Hyundai'nin ödüllü SUV ailesinin genlerini taşıyan, şık stili, geniş iç hacmi ve sahip olduğu akıllı teknolojilerle uzun bir özellik listesiyle karşımıza çıkan, gerek iç ve gerekse dış tasarımıyla oldukça dikkat çeken, yollara çıktığı andan itibaren sektörü karıştıran B segmentinin yakışıklı SUV aracı. Kumsaati Hanem'in oldukça dikkat çeken konuğu Hyundai Bayon.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir otomobil tanıtım videosu ile beraberiz. Bugün Türkiye'de üretilen Hyundai Bayon Style paket otomatik vites aracımızı tanıtacağız. 2021 yılında piyasaya çıktı Türkiye'de ve piyasaya çıktığı günden itibaren piyasayı karıştırdı. Bunun sebebi de B segmenti normal hatchback bir otomobil alabileceğiniz fiyata B segmentinde yine SUV yerden yüksek ve alt paketlerde bile sunroof, dijital klima seçeneği sunan, ayrıca LPG takılabilen bir otomobil almış oluyorsunuz. Bu nedenle ilk başta ön far tasarımıyla yadırgansa da, gözlerimizi biraz tırmalasa da sonra gözler trafikte gördükçe alıştı ve son zamanlarda çok beğenilen, çok tutulan bir otomobil oldu. Ön tasarımına başlamak gerekirse üstte gündüz led farlarımız var. Altında bununla beraber gelen halojen farlarımız var. Mat renkli ön panjurumuz, altında gri renkli eklentilerimiz de gayet şık duruyor. Araç Türkiye pazarında 1.4 atmosferik ve 1.0 turbo motorla piyasaya sunuldu. Bugün konuk olan aracımız 1.4 100 beygir atmosferik motorlu aracımız.
Benzinli değil mi motor?
Benzinli.
Evet.
Zaten Türkiye pazarında dizel motor seçeneği yok. Bu aracımızın motor yönünden turbosu olmadığı için dezavantaj gözükebilir ancak günümüzün petrol fiyatları göz önüne alındığında LPG takılabilir olması büyük bir avantaj kazandırıyor bu araca. Zaten kullanıcıların büyük bir kısmı da LPG'li olarak tercih ediyor aracımızı.
Şu anda LPG değil mi bu araç?
Evet, LPG'li.
Biraz sonra ona da bakarız. Uyumunu sahibine sorarız. LPG nasıl uyumu diye.
Yan tasarıma geldiğimizde aracımız 17 jant, elmas kesimli jantlarla geliyor.
Evet, çok güzel olmuş abi bu da. Gayet güzel durmuş. Hem yüksek göstermiş değil mi arabayı?
Evet. Gövde rengi yan ayna kapaklarına sinyal lambası da eşlik ediyor. Bu pakette, style pakette. Bunun alt paketi olan jump pakette ise bu yan ayna sinyalleri yok. Bu araçta opsiyonel olarak basamak tercih edilmiş.
Ve tavanda tavan barları mevcut. Alt pakette olmayan, bu pakette başlayan bir uygulama. Ön çamurluktan başlayarak arkaya doğru uzanan kaslı hat arka çamurluğun bitimine kadar devam ediyor. Ve bagaj kapağında da kendisini belli ediyor. Bagaj kapağı da farklı bir tasarım oluşturmuş. Aracımızın arka tasarımına geldiğimizde az önce bahsettiğimiz gibi aracın ön tarafından arkaya doğru uzanan kaslı keskin hatlar bagajda kendini göstermiş ve çıkıntılı bir stop lambası, bagaj kapağı görüntüsü oluşturmuş. Renk tasarımıyla beraber gayet uyumlu ve spor, hoş bir görüntü ortaya çıkarmış.
Evet. Gerçekten güzel olmuş.
Ayrıca amblemimizin alt tarafında arka kamera bulunuyor.
Oo, oraya mı gizlemişler?
Evet, az sonra aracın içine girdiğimiz yere multimedya sisteminden arka kameranın ne kadar iyi olduğunu göreceksiniz.
Evet, gayet güzel olmuş. Hiç böyle rahatsız edici bir görüntüsü yok.
Evet.
Gayet güzel.
Bagaj tasarımımıza geldiğimizde
Evet, tüpü böyle koymuş.
stepne altta mevcut olduğu için bu paketlerde stepne ile beraber geldiği için LPG biraz yer kaplıyor. Ancak yine bagaj kapasitesi yeterli bir miktarda.
Yani şöyle bu mesela bakalım bir iki karıştan fazla şey kalıyor.
Evet.
Yukarısı da iyi.
411 litre bagaj hacmi var.
411 litre.
Aslında 411 litre de B segmenti SUV'lar içinde en yüksek seviye bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Benzer rakiplerinde 380 litreler konuşuluyor.
Hı hı.
Bu araçta 411 litre.
Bu tüpü servise mi taktırmış sahibi?
Servis kendisi uygulama yapmıyor. Bunu dışarıda BRC firmasında taktırmış araç sahibi.
Taktırmış. Tamam.
Bagaj kapağımız aynı şekilde tutamaklardan kapanıyor.
Gayet tok sesle kapandı. Güzel. Değil mi? Öyle.
Evet. Bu aracın tüm kapı hissiyatları iyi.
Öyle.
Ağır kapıları var.
Evet.
Yani şöyle açıp baktığımızda
Evet.
kapıların beklediğimizden ağır olduğunu hissediyoruz.
Evet. Ya şöyle dış görüntü olarak çok güzel araba. Gerçekten. İçini merak ediyorum şimdi. İçine gireceğiz bir.
İsterseniz arka koltuk incelemesi yapalım. Ben ön koltuğu kendime göre ayarladım. Boyum 1.83.
Evet artık. Bakalım nasıl olacak. Evet. Valla buradan çok rahat duruyorsun.
4 parmak, 4 parmak pay var.
Evet. Tavan nasıl Gönenç?
Tavan yüksekliği de şu anda bir 5 parmak tavan yüksekliği var. Boyumun uzun olduğu düşünülürse tavan yüksekliği güzel, rahat.
Evet. Rahatlığın nasıl? Koltuğun rahatlığı falan nasıl?
Koltuk rahatlığı Orta sertlikte, yani yumuşak değil, sert değil, orta sertlikte.
Evet.
Uzun yolda aslında ben kendim kullandığım otomobillerde sert olmasını daha çok seviyorum.
Evet.
Bu araçta kol dayamamız, arka kol dayamamız yok.
Ön kol dayama var değil mi?
Ön kol dayama var, kolçağımız var.
Evet.
Burada ayrıca bir USB çıkış tercih edilmiş. Bu güzel bir uygulama olmuş.
Bak burada da şaft şeyi yok. Görüyor musun? Şaft çıkıntısı da yok.
Evet, bu araçta da yok denecek kadar 4-5 santimlik bir şaft tüneli var.
Evet, çok az var. Evet.
Bu da ortada oturan yolcu için rahatlık demek. Tabi B segmentinde bir SUV olduğu için arka koltuklarda 3 kişi oturunca çok rahat edemeyebilir. Yani ortadaki koltuk çok rahat olmayabilir.
Ama 3 yetişkin için bu değil mi? Yani bir çocuk, iki yetişkin, iki çocuk, üç çocuk bunlar rahat oturabilir herhalde.
Yani şöyle, yani bu şekilde bir tarif yapılmıyor ama iki yetişkin bir çocuk iyi. Ama 3 yetişkin burada uzun yolculukta, evet uzun yolculukta biraz rahatsız olabilirler.
Biz 2+1 diyelim bunu. Porsiyonu küçültelim. Evet.
Tavanda aydınlatma tercih edilmiş. Güzel bir uygulama. Bu ihtiyaç duyuluyor her zaman. Koltuk arkası ceplerimiz sadece sağ koltukta var. Sürücü koltuğunda arka cep yok. Kapı içi gözlerimiz ihtiyacı karşılayacak derecede yeterli.
Gerekliymiş. Evet, şunlar. Şeyler nasıl?
Arka kapıların tutamakları sert plastik, kapı içi sert plastik, kapı açma kollarında piyano bilek tercih edilmiş. Güzel olmuş. İsterseniz şimdi de ön koltuğa geçelim.
Sen koltuğu kendine göre ayarlamıştın zaten.
Az önce ayarlamıştım, evet.
Nasıl rahatın?
Rahatım gayet iyi.
Görüş nasıl?
Görüş de iyi. Yani hatta çok iyi diyebilirim. Yani kaputu kendim koltuk yüksekliğini ayarladığım kadarıyla kaputun ucunu biraz görebiliyorum ama net, yani şu an ayarladığım yükseklikte çok net görmüyorum ama bu sürücü için çok sorun olmaz.
Evet.
Aracın iç tasarıma baktığımızda ön göğüsün sert plastikten yaptığını görüyoruz. Yani bunu artık bir herkesin beklentisi haline geldiği için söylüyorum. Sert plastik olmasa, yumuşak olsa tadından yenmezdi. Aynı şekilde yan kapı iç döşemeleri de sert plastikten yapılmış. Yan tutamağına geldiğimizde şoförün tam isteyebileceği seviyede, yükseklikte yapılmış bir kapı tutamağı var. Kol dayama gibi olmuş aynı şekilde.
Deri mi gören? Deri gibi değil mi?
Evet.
Yani sert plastik değil.
Kaplaması arka kapılar gibi değil. Deri kaplama yapılmış.
Evet.
Kapıların normal kaplaması plastiği sert ancak kol dayama olarak kullanacağımız yerde yumuşak deri kaplama kullanılmış.
Çok iyi olmuş ya.
Evet, metalik kaplamalar var. Aynı zamanda kapı açma kolu yine piyano bilek. Gayet güzel bir tercih olmuş. Direksiyon 3 kollu değil 4 kollu.
Farklılık yaratmış. Bu
Evet.
eğik şekilde kollar konulmuş. Dört kollu hale getirilmiş.
Ay ya güzel olmuş ha. Şimdi yeni fark ettim ben de. Harbiden çok tatlı olmuş.
Yine bu aracımızda da sağ tarafta hız sınırlamalar, hız sabitleyiciler, müzik komutları, sol tarafta sesli komut özelliği, telefonla arama özellikleri mevcut.
Her şeyi koymuşlar.
Evet. Ne eksik olabilir burada? Günümüze göre konuştuğumuzda hayalet ekran tercih edilmemiş. 8 inçlik multimedya var ve
Evet.
uyum olarak göğüsle beraber bir bütünlük içerisinde bir çıkıntı, bir kötü görüntü arz etmiyor.
Abi çok.
Çok şık ve yakışıklı olmuş.
Evet.
Yakışmış buraya.
Gerçekten öyle olmuş. Baksana abi.
Gözü tırmalamıyor.
Bak şu görüntü gerçekten güzel. Direksiyonla beraber.
Evet, araç da bir bütünlük içerisinde.
Evet, bütünlük olmuş.
Aşağıya doğru devam ettiğimizde bu aracımızda dijital klima var. Tek yönlü dijital klima.
Evet.
Aşağı doğru devam ettiğimizde yine bu araçta ön tarafta da iki tane USB çıkışı var. Ayrıca 12 voltluk çakmaklık çıkışı var ve temassız şarj var. Bunu orta pakette alabiliyorsunuz. Diğer markaların aksine orta pakette bu araçta pek çok artı var.
Orta pakette alıyorsun ama telefonun üst paketi oluyor değil mi? Üst segment oluyor.
Tabii telefon üst paket olacak.
Yoksa olmuyor.
Telefonla ilgili olarak yüksek segmentleri kullanmanız gerekiyor.
<laughs> Bu pakette herhalde anahtarsız giriş yok.
Evet, bu pakette anahtarsız giriş çıkış yok.
Bildiğim kadarıyla. Evet. Bakalım bir çalışsana nasıl olacak. Şimdi oturuşun iyi dedin değil mi Yönenç?
Evet, oturuşum iyi. Koltuk yan kavramaları, yani vücudumu bel kavramaları gayet şık.
Evet.
Koltuk beni sarıyor.
Evet doğru. Ben yani yan tarafta bana da aynı hissiyat veriyor. Gayet güzel. Baksana abi şuna ya. Yani kocaman parlama yapmamış. Gayet güzel. Yani
Bu aracımızda da Android Auto ya da Apple CarPlay desteği var ve kablosuz CarPlay ve Android Auto desteği var.
evet. Evet, çok iyi.
Navigasyona direkt telefonunuz bağlıysa eğer aracınıza direkt navigasyona kendisi giriyor.
Bağlıyoruz değil mi? Bir Van'a gidelim bakalım.
Evet.
Ya. Muş'tan Van'a bakalım ne kadar yakacağız.
Deneyelim.
Deneyelim ya da Malatya. Arabanın sahibi Malatyalı. Bir Malatya'ya gidip gelelim. Yani kaç kilometre ne kadar yakıyor. Peki yakıt şeyi nasıl abi bunun?
Şöyle.
Bir bakalım bir ne yapmış.
Şu an 10 litre gösteriyor ama uzun zamandır şehir içinde kullanılıyor bu araç.
Evet.
Bu araçta LPG olması videonun başına belirttiğimiz gibi bu araca çok albeni katıyor. İnsanlar bu petrol piyasasında uygun olan LPG'yi tercih etmek için atmosferik motorlu 1.4 Bayon tercih ediyorlar.
Yani özellikle şu anda yani 2022 yılının Ekim ayındayız. Şu anda özellikle mesela dizel arabalarla tüplü arabalar arasında uçurum var abi. Değil mi? Yani bu araba sırf bunun için bile alınır yani.
Evet. Evet. Çok büyük fark var.
Evet.
Sık aracı kullanan bir insansanız LPG bu dönemde şart haline geldi.
Doğru.
Günümüzde pek çok arabayı alabiliyorsunuz ancak LPG taktıramıyorsunuz.
Doğru. Şimdi LPG uyumu nasıl abi? Şimdi sahibine bir soralım. Mesela bu arabada hiç LPG taktıktan sonra bir işte yanma, arıza belirtileri, çırpma vesaire oldu mu?
Bu araçta atmosferik motor olduğu için bütün LPG sistemlerine uyumlu.
Evet. Hı.
Ben taktırırken araştırdım. BRC'yi önerdiler.
Evet.
BRC'nin orta paketini taktırdık. Hiçbir çekişte falan bir sıkıntısı yok.
Böyle motor arıza ışığı falan verdi mi?
Kesinlikle motor arıza ışığı vermiyor.
Vermedi.
Hiç, tamamen uyumlu.
Çekişte sıkıntı yapmadı.
Çekişte sıkıntı yok. Hiçbir vites geçişlerinde yani rampada, düz yolda yapmadı, yoktur.
Çırpma yapmadı, titretme yapmadı. Hı.
En sonki bir Malatya'ya gidiş gelişimde 80 kuruş diye hesapladım yakıtını.
Ne diyorsun abi ya?
Evet.
Ciddi misin? Çok ya <laughs> dolmuşa binme, değil mi?
80 kuruş.
Çok iyi. 80
Yani
Çok iyi abi, çok güzel.
kuruş çok iyi.
Şimdi bir içeride anlatacağımız bir şey yoksa şey yapalım.
çok.
Var mı abi? Devam edelim o zaman.
Vites kolu gayet estetik, şık. Hyundai'nin kendi tasarımı güzel. El freni manuel el freni, düğmeli el freni tercih edilmemiş.
Evet.
Bu da ileride gelecektir.
Şimdi Gönenç, bu arabaya çok güzel bir hava veren sunroof'u var. Bir de sunroof'u bir deneyelim bakalım nasılmış sunroof. Vay arkadaş ya. Vay.
Bu sunroof zaten pek çok alıcı için tercih sebebi oldu.
Çıkartayım şöyle. Evet, doğru. Aynen öyle vallahi. Doğru söylüyorsun. Yani orta paket bir arabaya böyle bu kadar özellikler helal olsun ya.
Aynı zamanda zaten bu özellikleri nedeniyle pazarı karıştırdı Bayon.
Karıştırdı, evet tabii.
Mesela B segmenti normal otomobil alacağına insanlar aynı fiyata sunrooflu, dolu, pek çok özelliği olan, yani temassız şarjına kadar pek çok özelliği olan Bayon tercih ettiler.
Tabii. Tabii abi, yani tercih edilebilecek bir araba. Hem dış görüntüsü çok güzel. İçindeki özellikler çok iyi. Orta segmente göre B SUV çok güzel. Bagajı da büyük. Ya ben şimdi bir de bir yola çıktığımız zaman bir de ses alımına bakalım. Trim sesine bakalım. Çekişine bakalım. Tüplü kullanacağız zaten. Ona göre bir de yorum yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Az önce söylemeyi unuttuğumuz araç içi ambiyans aydınlatmalar var. Bunu da hava kararınca çekeriz.
Evet.
Geri görüş kameramız gayet net.
Evet. Şu anda geri görüş kamerası harbiden iyiymiş ya. Yani oraya gizlemişler onu. Hem estetik gözüküyor hem de gayet net dediğin gibi. Şimdi merak ediyorum yolda. Zaten benzinli araba olduğu için ses almıyor içeriye. Bir trim sesini merak ediyorum. Hızlanmasını.
Yol sesini, rüzgar sesini deneriz.
Tabii tabii. Bakın içeriye lastik sesini falan alıyor mu? Rüzgar sesini alıyor mu? Kaçtan sonra alıyor? Bakalım.
Otomatik farlar ve otomatik silecekler bu araçta yine bu pakette geliyor.
Abi her şeyi koymuşlar ya. Üst paketini merak ediyorum vallahi. Üst pakete bir şey kalmamış.
6 vitesli otomatik şanzıman tercih edilmiş.
Hı hı.
Daha evvel Hyundai 4 vitesli otomatik şanzıman tercih ediyordu. O daha sarsıntılı, daha motor sesli bir şanzımandı.
Bir sabite bağlayalım abi mesela 100 gibi.
Şu an 89, 98.
80 tamam, 98'e 100'de gidiyoruz. Virajı alması falan bakarız şimdi. Viraj çok keskin olmamakla beraber şurası biraz keskin sayılır.
Bu araçlarda biraz daha sert süspansiyon tercih edilmiş. Bu da virajlarda aracın yatmasını, fazla yatmasını engelliyor.
Evet.
Bu da uzun yolda güven veriyor.
Evet, güven veriyor. Doğru.
Motor sesi gelmiyor. Şu an rüzgar sesi hafif var ama sunroof'tan dolayı olabilir. Onun sunroof perdesini kapatalım, deneyelim.
Evet, deneyelim, kapatalım. Evet.
Evet, ses azaldı.
Doğru.
Sunroof'tan biraz rüzgar sesi, o da normaldir zaten.
Motor sesi Gönenç.
Motor sesi duymuyoruz. Yani
Evet, motor yok. Lastik sesi
lastik sesi de gelmiyor.
100 kilometreyle gidiyoruz. Tabii bu hızlanınca ona göre tabii ki artar mutlaka.
Evet. Tabii. Yani yaptığım araştırmalarda
Sürtünme var sonuçta.
110'dan itibaren, 120'den itibaren yol ve rüzgar sesinin geldiği söyleniyor.
Evet. Yani şu an için arabanın içi hem biz yolcu için söylüyorum, biz rahatız. Oturumumuz gayet rahat. İçeriye ses alma olayı dediğin gibi bence de çok güzel. Yani 110'dan sonra mı alıyorum? Şöyle mi diyorlar?
Evet. Zaten biz yani normal orta yaşam seviyesindeki insanlar olarak yüksek hızlarda araba kullanmıyoruz.
Yavaş abi şey geliyor, araba geliyor, dikkat et. Sen kendin için konuşuyorsun hiç benim biliyorsun.
Yüksek, evet senin, yani evet kanal sahibi.
Koskoca Kumsaati Hanem kanalım var. <laughs> 1090 abone.
Evet. İnşallah o da artarsa sen de artık senden de bir BMW bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah, hadi bakalım. BMW'yi tanıtırız.
Evet. Ama sıfır.
Sıfır mı?
Evet, ikinci el. Başkasının yanladığı, eskittiği BMW olmaz yani.
Doğru söylüyorsun.
Sonra motoru kucağa alırsak <laughs> çıkamayız yani.
Evet. <laughs> Motoru kucağa alma videosu çekeriz ya.
Evet. Öyle.
Hesabı. Frenlemeyle ilgili yorum var mı Gönenç? Baktın mı hiç?
Yani internette olumsuz yorum yapanlar olmuş.
Ne diyorlar?
Bir tane de araç sahibi bununla ilgili cevap niteliğinde bir video çekmiş.
Evet.
Ve araç freninin evet bir Alman grubu kadar iyi olmadığını ancak yine de her türlü güvenliği sağlayacak derecede yeterli seviyede olduğunu anlatmış videosu. Hyundai firmasının İnsanın can güvenliğini tehlikeye atacak bir fren sistemi koyacağını, kötü bir fren sistemi koyacağını zannetmiyoruz zaten.
Abi bu kadar güzel bir arabaya dandirik bir fren sistemi koyacak değil herhalde. Ben özetleyeyim, bence bu araba dış görünümü, ilk defa bindim ben bu arabanın içine. Dış görüntüsü olarak çok güzel. Sunroof arabaya ayrı bir hava katmış. İçeriye bindiğim zaman arka tarafta gayet rahatım. Koltuklar iyi. Ön tarafın görüntüsü bence çok güzel olmuş. İçeri ses alması bence güzel. Yakıtı zaten muhteşem. Bagajla ilgili yani SUV araba aldığınız zaman bagaj biraz daha büyük olabilir. Ama bu B segmentinin en büyük bagajına sahip bir arabaymış. Sence nasıl Yönenç, değerlendirirsek arabayı?
Ben günümüzde biliyorsunuz herkes SUV tercih ediyor. Bir moda haline geldi. B segmenti küçük bir otomobil alıp onu full paketini alıp doldurmaya çalışacağıma bu aracı alırım.
Evet.
B SUV'a binmiş olurum. Yüksek bir arabaya binmiş olurum.
Aynen öyle. Bir de abi doğru, aynen öyle.
Uzun yola da gider, her yere giderim bu arabayla.
Bu arabanın şimdi 2022 Ekim ayındayız abi. Bu arabanın güncel fiyat listesi nedir? Ne kadar abi?
525 bin lira şu anda internet sitesinde gözüken fiyat.
525.
Sevgili seyirciler, bugün 2021 model otomatik vites Style paket Bayon'la beraber olduk.
Evet.
Araç 2021 model, 8000 kilometrede henüz sıfır kokusu üzerinde. Sizlerin de desteğiyle daha yeni arabalar çekmeye devam edeceğiz. Bizimle kalın, Kumsaati Hanem'de kalın.